Kızlar hanginiz hangisini seçiyor?
Ben ikisini istiyorum.
Banu Alya'ya bir tanesini vermen lazım Bahar'cığım. Hadi açın bakalım içinden hangi oyuncaklar çıkacak.
Ben istiyorum.
Bahar senin üstünde panda mı var o sürpriz yumurtanın? Bakayım Banu Alya. Aa, Banu Alya o ne ya? Fil mi o? Ne o pembe pembe? Neyse hadi açın bakalım. Kiminkinin içinden ne çıkacak?
Anne ben açamazsam sen aç.
Tamam açarım ben. Ben ne yaparım biliyor musunuz?
Ben şuradan açacağım.
1, 2, 3 hokus pokus yaparım.
Aa, doğru ya.
Hemen böyle açarım kızlar. Eğer siz açamadıysanız.
Açamıyorum, açamıyorum ya.
Ver. Ver bak, hokus pokus yapacağım şimdi nasıl açılacak bak. Hokus pokus. Banu Alya'nın sürpriz yumurtası açılsın. Ve Banu Alya bakabilirsin açılmış mı anneciğim? Gördün mü? Hemen açtım, al bakalım bunu da.
Ben açamıyorum. Elim acıdı.
O zaman sana da bir hokus pokus yapalım mı? Ne diyorsun? Hokus pokus, abra kadabra, Bahar'ın bu pandası bir an önce açılsın. Bahar'cığım bakabilirsin anneciğim, açılmış mı? Sihirimiz gerçekleşmiş mi? Bak bakalım. Evet. Şimdi bence şöyle yapalım.
Ben açarım.
Bakın. Bahar önüne koy onu kardeşinin. Önüne koy, hızlandıralım birazcık. Sen de koy. Sen de koy şöyle.
Ama ben açarım.
Tamam. Banu Alya sen de koy. Şimdi ben hokus pokus yapacağım. Dördü aynı anda açılsın mı? Olur mu?
Evet.
Hokus pokus, abra kadabra, Bahar'la Banu Alya'nın sürpriz yumurtalarının poşetleri de açılsın. Ve evet gerçekleşti.
Anne kendi gücümüzü.
Çikolata ne?
Aa, anne bu bozuk mu?
Çikolatalarınızı yiyin hadi bakalım. Ne bozuk mu anneciğim bakayım? Ay ne olmuş bu çikolataya böyle?
Eksimiş anne. Sen bu kimin marketinden aldın?
Anneciğim bilmiyorum ki bakayım. Ay Banu Alya'nın sürpriz yumurtasına bakın. Ay sular akıyor. Ay çok kötü, bunları atmamız lazım kızlar.
Ama <laughs>
Ay anneciğim ya. Ama nereden bilebilirim ki böyle olacağını?
çok kötü oldu. Çok.
Tamam neyse boş verin, oyuncaklarımızla oynarız biz de. Bunları bırakalım, bunları atalım çöpe. Hadi bakalım kime hangi oyuncak çıkmış onlara bakalım.
Tamam. Araba.
Bakayım Banu Alya.
Bak.
Bahar sana ne çıktı anneciğim? Bir bakabilir miyim? Banu Alya senin oyuncağına bakabilir miyim?
Bu benim.
Açmayacağım, bir bakayım ben anneciğim.
Araba.
Oo, Banu Alya'ya çok güzel bir araba çıktı.
Anne bana ne çıktı?
Aa, Bahar pervaneli bir şey çıktı. Bahar çok güzel oyuncağın.
Aa bak.
Aa. O dönecek herhalde.
Rüzgar dedi.
Ancak rüzgar geldikçe dönecek bence o. Sen ne diyorsun? Banu Alya senin oyuncağını da yapalım hadi.
Üfleyeceğiz.
Ablanın oyuncağını da yapalım. Sonra hep beraber oyun oynayalım, tamam mı?
Aa anne bu nereye takılacak?
Bahar o bence anneciğim bir yere yapışıyor ya. Yapışkanlı yapmışlar ucunu.
Bir dakika.
Duvara yapışıyor mu? Duvara yapışmaz anneciğim. Duvara olmaz. Başka yerlere yapışır.
Bakayım. Aa yapıştı.
Buraya yapıştı mı? Ay çıkmıyor. Hadi üstüne onu da yapıştır anneciğim. Şu üstünü de koy. Orada değil bak, sen yanlış yaptın. Ver be. Ben bakayım ona, getir.
Ne bu ne bu ne?
Hı.
Ne alaka bu?
Dur bakalım. Şöyle mi?
Bu satışlar.
Şöyle mi acaba? Bak işte böyle Bahar. Ama niye olmadı bu? Ha? Ha? Allah Allah. Dur şimdi ben bunu biraz uğraşayım yapacağım, tamam mı? Bahar anneciğim hazır mısın oyuncağının son halini görmeye?
Evet.
Bak şimdi bak bak bak. Gördün mü? Üfleyerek de döndürebilirsin bunu böyle elinle de. Banu Ali senin oyuncağını da yapayım mı hemen? Hadi Banu Ali getir anneciğim senin oyuncağını, onları da yapalım. Ve sonucuna bakalım. Evet, Banu Alya'nın da küçük arabasını görüyorsunuz arkadaşlar. O da çok güzel oldu.
Versene.
Hadi bir arkadaşlarımıza bay bay yapalım. Biz oyuncaklarımızı oynayalım.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye. Bizim bisikletlerimizi çok
Ama siz benim sözümü dinlemediniz. Bu cezayı hak ettiniz. Artık siz hapishanedesiniz çocuklar, tamam mı?
Hayır anne. Bizim canım çok bisiklet çekti. Ha, verir misin?
Ne çekti canınız?
Milkshake.
Milkshake. Danone milkshake'lerinizi mi istiyorsunuz?
Evet.
Kızlar ama biliyorsunuz ki bugün çok fazla abur cubur yediniz. Bugün size abur cubur yok başka.
Anne.
Ama yapacak bir şeyim yok.
Anne. Hadi ver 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 ver.
Hayır, bağırmak yok. Hemen git kardeşine güzel güzel oyun odanızda oyun oynayın. Bugün milkshake yok. Milkshake'lerinizi yarın içeceksiniz.
Anne hayır hayır. Hayır. Anne of ya.
Hadi hadi odanıza bakayım. Hadi odanıza kızlar, hadi. Hadi bakayım.
Kardeşim hadi gel. Bir şey konuşalım seninle. Vallahi kardeşim annem içeriye gidince biz milkshake'leri alalım odamızı içelim, tamam mı? Vallahi annem de haftada annem içeri gidince milkshake'leri alalım, tamam mı? Ha.
Ay ben de artık içeriye gideyim de biraz televizyon seyredeyim ya.
Bana annem geliyor ama şuraya saklanalım.
Ay ben de içeri gideyim. Kızlar da nasıl olsa odalarında oyun oynuyorlar. Şurada oturayım biraz.
Bana annem içeriye kaçtı. Biz de milkshake'leri alalım, gel hadi. Aa, bana burada milkshake'ler varmış. Bana da milkshake'lerimizi alalım da yukarı kaçalım. Kardeşim annem gelmeden milkshake'lerimizi içelim. Uyu.
Bahar, Banu Alya. Ay bu kızların sesi de çıkmadı. Odalarındaydı en son ama. Bahar, Banu Alya. Kızlar oyun mu oynuyorsunuz? Hiç sesiniz gelmiyor. Neredesiniz?
Bana annem geliyor, ben oraya kaçtılar altına saklanalım, gel. Gel.
Kardeşim buraya sığmaz, kapının arkasına saklanalım.
Kızlar, oyun mu oynuyorsunuz Bahar, Banu Alya? Kızlar neredesiniz? Kızlar, Bahar, Banu Alya neredesiniz? Hii! İnanmıyorum size, o milkshake'leri gerçekten dolaptan aldınız mı benden gizli?
Evet.
Ama ben şimdi size ne yapacağım kızlar? Çok büyük ceza vereceğim sizi, hapishaneye atayım da görün. Hayır, kaçamazsınız. Gelin buraya kızlar, gelin buraya. Bahar gel bakayım buraya. Heh. Dur Banu Alya sen de dur. Bana bakın. Eğer buradan bir yere ayrılırsanız cezanız daha büyük olacak, tamam mı?
Dün dağlar mı kadar?
Evet.
Anne özür dileriz. Canımız çok çekti, aldık.
Ama yapacak bir şey yok. Annelerin sözü dinlenmezse ne olur, hapishaneye atılır. Bekleyin şimdi, hapishanenizi hazırlıyorum sizin. Kızlar hapishanenizi hazırladım. Hemen girin bakayım çabuk hapishaneye. Bahar çabuk gir. Banu Alya sen de gir çabuk çabuk çabuk. Kızlar verin bakayım o milkshake'leri. Hemen verin çabuk çabuk. Cezalısınız, hemen alayım yoksa cezanız çok fazla uzayacak. Ver bakayım onu. Banu Alya sen de ver anneciğim. Banu Alya cezan çok uzar. Bak hiç içemezsin o milkshake'i. Ver anneciğim anneye. Ver hadi. Ver anneciğim, ver anneye. Ver hadi anneciğim. Aferin. Kızlar kusura bakmayın, böyle cezalısınız. Alamayacaksınız. Milkshake'ler burada. Eliniz uzanmayacak. Çünkü siz hapishanedesiniz.
Lütfen anne.
Kızlar kusura bakmayın. Siz benim sözümü dinlemediniz. O yüzden mecbursunuz o hapishanede kalın.
Bizim bisikletlerimizi çok istiyoruz.
Ama siz benim sözümü dinlemediniz. Bu cezayı hak ettiniz. Artık siz hapishanedesiniz çocuklar, tamam mı?
Hayır, anne, hayır. Anne.
Boşuna ağlamayın kız.